Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Özel bir etkinlik gelmiş. Bugs Bunny etkinliği. Bir bombamız var ve bu bombaya eşlik ediyoruz. Fena bir oyun modu değil ama önceki oyun modları kadar da beni eğlendirmedi açıkçası. Sizlerle de bir denemek istiyorum. Dediğim gibi fena değil ama o uçmalı kaçmalı haritalardan sonra pek de tatmin etmiyor. Yalan değil şimdi. Bombamız önümüzde gördüğünüz gibi. Buna eşlik ederek en hızlı götüren kazanıyor. Ne kadar çok kişi eşlik ederse o kadar da hızlı gidiyor. Benim anladığım kadarıyla. Ve gördüğünüz gibi bayağı da hızlı şu an. Allah! Ne vurdu lan bana? Ha, şu adamlarınkini bozmak lazım aslında gidip. Dur. Şu bombayı alayım. Şunu alalım be. Şunu alalım. Şunları atalım. Atalım abi şunlara. At bunlara. Bunları bozmaya çalışmam lazım benim. Oo, güzel füze geldi. Füze geldi, çok güzel. Götürün kankalar. Götürün siz. Ben burada savaşıyorum sizler için. Oğlum kendime mi attım lan? Oğlum bizim kırmızıların hepsi niye burada lan? Ha tamam, biz ilerletmişiz baya bu arada. Boşuna uğraşmıyoruz arkadaşlar. Ben burada uğraşırken onlar da götürüyor sağ olsunlar. Dediğim gibi uçmalı kaçmalı bir parkur yok ama birbirini bozmalı eğlenceli bir parkur. Hoşuma gitmedi değil. Şimdi nerede bunların bombası? Ha, onlarınki orada kalmış ya. Oğlum bunların bombasına kimse eşlik etmiyor ki lan. Bizimki niye durdu? Bizimki niye durdu lan? İlerletin şunu. Nerede bizim bombamız? Heh, burada. Burada tamam. Allah! Lan şunun içine gelin de hızlı ilerlesin de. Hadi. Kazanacağız kazanacağız hadi. Bak şu adam neyi bekliyor mesela? Bu yüksek ihtimal bunlar oyun modunu anlamayanlar. İlk oynadığımda ben de bu arada o böyleymiş falan filan diyemedim tabi. İlk oynadığımda ben de anlayamamıştım. Nereye uçuyorum ya? Beni çok uçuruyorlar şu an. Bizim bomba mı patlıyor ben anlamadım. Ama kazandık. Mesela bu turda ben taç aldım. Oyunu kazandığım için. O biraz garip. Ve biraz bence olmamış sanki be. Etkinlik değil. Bak etkinlik dediğim gibi farklı güzel. O başka mesele. Zaten bugün bu etkinliği oynayacağız. Ama bundan galibiyet tacı vermek bilmiyorum, pek hoş değil. Pek hoş değil. O kadar emekle şeyle birinci olduğumu hatırlıyorsunuz benim. Görüyorsunuz her videoda da oluyoruz. Uğraşıyorum ediyorum, birinci oluyorum. Mesela 53'tür birinciliğim, 54 oldu. O açıdan biraz şey olmuş. Bilmiyorum yani, emeğe saygısızlık gibi mi olmuş sanki ne? Çok daha zor haritalarda birinci oluyoruz sonuçta. Burada yürütüyorsunuz, hop ne oldu? Galibiyet tacı al kardeşim, birinci yaptın takımını, helal olsun. Kanka iki kişi gitsin bozmaya, biz bunu yürütelim.
Oğlum bozmaya gidin, bozmaya. Tamam, bizimki daha kalabalık olduğu için biz daha iyi gidiyoruz şu an derken adam beni bizim eve gönderdi be. Şu füzeyi alayım ben en iyisi, bunlara bozmaya başlayayım. Tamam. İşte böyle bak. Adamların şeyini durdurdum mesela şu an. <laughs> Bayılıyorum böyle ya. Al sana da vurayım kanka. Ayıp ediyorsun ha. Şuna da vurayım bir tane. Canım çekti. Alın bir tane daha vurayım size. Aa, vuramadım. Oğlum niye sıkamıyorum lan? Sıkamadım. Bizimkiler o arada yürütüyor. Güzel. Bizimki... Oğlum hızlı olun lan. Bomba patlayacak mı? Patladı evet. Kanka ne yapıyorsun? Şeyin içine girsene. Onun içine girmediği sürece bir şey olmayacak ya. Harbiden ikimizi de uçuruyorsun. İkimizi de uçuruyorsun. Amacın ne senin? Onlarınki kalmış orada. Bizimki bayağı ilerlemiş. Güzel. Şey anlamında çok zevkli. Adamların oyununu bozmak gerçekten çok zevkli. Tutun. Yok, onlara gitmedi. Dur. Dur dur, geliyorum. Bunların başında kimse yok ki. Bunu kim neyi nasıl takip ediyor bunu? Al bakayım, kendimi uçurayım bir de. Bizimki finish'e gitmiş resmen. Ben de bir gitmek istiyorum dibine hemen bitmeden ama bitti galiba. Orada bozmaya çalışıyorlar bizim arabaya ama bombayı artık ulaştı oraya zaten. Kanka dur, sakin. Kanka kaçıp nasıl ondan sonra tekrar yakalandım bilmiyorum ama galibiyeti aldık. Güzel. Bizimkiler götürsün kardeşim. Ben bozuyorum, hiç sıkıntı yok. Ben onları hep bozacağım. Siz yeter ki onu ilerletin. Gir içine, gir içine. Abi niye kenardan gidiyorsun? Hepimiz birlikte gideceğiz işte. Bomba falan yok mu ya? Bak bizi bozmaya geldi şakallar. Ben de sizi bozarım ama. Ben de sizi bozarım dedim size, değil mi? Dedim. Sık abi. Ulan niye sıkmıyor bu? Güzel. Onu uçurdum. Bizimki biraz daha önde şu an. Benim biraz daha baskı yapmam lazım. Kanka sen ilerletiyorsun onu galiba ya. İlerletme. İlerletme kankam lütfen ha. Şöyle çıkın ya. Bizimkinin başında niye kimse kalmadı? Nereye attı lan? Vurma vurma. Şuna bir tane koyayım ha. Güzel. <laughs> Ya videonun başında dedim hani çok da zor değil falan dedim ama gerçekten keyifliymiş ya. Tamam, uzun uzun parkurlar falan güzeldi. İyiydi, güzeldi ama bu da farklı olmuş, güzel olmuş. Çok hoşuma gitti. Bana bir... Heh, heh, tam da bundan lazımdı bana. Kendime mi attım ben onu? Yok, başkası atmış bana, tamam. Onu ilerletmeyin kardeşim. Onu ilerletmeyin, dur. Dur ben senin açına geliyorum şimdi. Tamam güzel. Onlarınki durdu mu? Yok, hala geliyorlar. Ki bizimkiler o ara ilerletmiş. Güzel. Ben rakibi bozuyorum. Bizimkiler ilerletiyor. Böyle böyle akşama kadar birinci olabilirim mesela. O taç kısmı bayağı bir yüksek olur. Ama bizim balon galibiyetlerle işimiz yok arkadaşlar.
Benim haritada, parkurda nasıl oynadığımı, nasıl uğraştığımı sizler biliyorsunuz. Ama şu an böyle beleş galibiyet almak da tatlı gelmiyor değil. Ve gördüğünüz gibi direkt 20 kişi birden odaya doluyor. Bunun sebebi de herkes beleş galibiyet peşinde olduğu için hani oraya taca bir yazmak, yani benim 55 galibiyetim var ve benim için hiçbir anlam ifade etmiyor ya sonuçta yani. Orada gözükmüyor bile. Tıklıyorsun, profile giriyorsun falan, orada gözüküyor. Yani dediğim gibi çok önemli değil. Ama yani ne bileyim, takıntısı olan insanları anlarım. Anlarım yani, neden anlamayayım. Ama şuna hızlı biraz eşlik edelim. Ben şuradan bir bomba alacağım. Siz eşlik ettirin ona. Aa, fare kapanı koymuşlar lan. Aa, füze var, çok güzel. Çık. Çık ha. Ona bir tane yerleştirdim. Güzel. Tık. Yayıl. Tamam. Ona eşlik etmeyin lütfen kardeşim. Hop. Güzel. Bir tanesini yaktım hatta orada. Benim sayemde durdu şu an ha. <laughs> Tamamen ben durdurdum yani. Tık, uç bakayım. Güzel. Başka? Başka? Al seni de uçurayım. Zevkine tamamen. Bu zevkineydi. Oh Allah, çok yanlış bir yere attım. Oo, nereye gittim lan? Oha, nereye gittim oğlum? Adamların şeyi nerede? Arabası. Yine yandım bu arada. Sürekli yanıyorum şu an, bir dakika. Şuraya bir gideyim ben. Bizim araba çok önde şu an ya diğerine göre. Onların arabası zaten gitmeye bırakmış. Çevresinde kimse kalmamış. Ben de artık bizim arabanın yanına gidip onu ilerletmek istiyorum derken izin verirlerse tabii. Füze atıyor adam sürekli. Bizim adamlara yaptığımızı adam bana yapıyor şu an. Tamam, adam bana öyle bir koydu ki ben yerime geri geldim. Oğlum bir durun lan. Bu arada buna eşlik etmek çok yorucu be. Vallahi adamları bozmak daha kolay. Bu ne oğlum, sürekli vuruyorlar. Bir dur. Ki galibiyeti de aldık zaten. Tamam, güzel. Basitti. Ben adamları bozup ondan sonra eşlik etmeye gittim arabaya ama eşlik etmek daha zordu. Adamları bozmak daha kolay. Zaten bir şeyi inşa etmektense bozmak her zaman daha kolaydır. Çünkü inşa ederken bir plan program vardır. Ama yıkarken yıkarsın. O yüzden ben bozmayı daha çok seviyorum. Oynadığımız tüm oyunlarda birinci olduk şu ana kadar. Gerçekten free touch kasma etkinliği yapmışlar. Tamamen o, başka bir şey değil. Tamam, etkinlik güzel, hoş, eğlenceli, gidip böyle adamlara bomba falan atıyorsun da şu galibiyet olayını biraz daha zor yapsalardı keşke. Daha güzel olabilirdi. Daha güzel olabilirdi, yalan değil şimdi. Gerekirse teke tek bomba götürecektik böyle. Oo, adamlarınki daha hızlı çıktı lan bu sefer. Bir dakika, füze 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 yok ki. Füze yok. Bu adamlar bizi yenecek gibi duruyor aslında. Aa, füze. Tamam, işte bu. İşte bu. Oğlum siz niye bombaya eşlik etmiyorsunuz lan? Aa, füzeyi ben almamışım ki hala. Heh, tamam, şimdi aldım.
Nerede onların arabası? Burada. Kimseye eşlik etmiyor ki buna. Niye eşlik etmiyorsunuz oğlum siz? Birbirlerini uçuruyorlar. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok ki. Vallahi birbirini uçuruyor bunlar zaten. Ha bak bir tanesi eşlik ediyor bak, enayiye bak. Oğlum biz sana eşlik ettirir miyiz? Bizimki götürüyor. Biz tokatlıyoruz. Bizim taktik bu. Adam nereye gitti lan? Oha! Bir daha uç bakayım. <laughs> Bir daha uçmak ister misin çocuk adam? Allah, kendimi uçurdum lan. Kendimi uçurdum vallahi, adamı uçmak ister misin deyip. Biz yine kazandık. Biz yine kazandık. Bu sefer adamları gerçekten güzel bozdum. Bir kişi götürmeye çalışıyordu zaten arabayı. Bizimki niye duruyor lan sürekli? Oğlum şunu götürün artık ha. Dibine gelmişiz öyle duruyoruz hala. Zaten arabayı bir kişi götürmeye çalışıyordu sadece. Bombayı yani. Anlıyorsunuz siz beni arkadaşlar. Onu da ben sürekli uçurdum havaya. Onun dışındakiler takılıyor. Bizi bozmaya çalışıyor. Oğlum senin araban gitmiyor ki. Niye bizi bozmaya çalışıyorsun? Mesela ben adamları bozmaya gittim de yani baksam bizim araba hareket etmiyor. Adamları bozmayı bırakırım, gidip kendim denemeye başlarım. Hani arabayı ilerletmeye çalışırım. O da biraz yorucu gördüğünüz gibi. Az önce denedim ama sürekli uçuruyorlar sizi. Yani onu takip etmek biraz önemli. Araban gitmiyorsa rakibi bozmanın bir anlamı yok çünkü yani. Gitmiyor ki oğlum. Nasıl kazanacaksın? Önce bir onu ilerlet, ondan sonra gidersin rakibini bozarsın. Başta ben gördüğünüz gibi mesela aşağı inene kadar hiç içinden çıkmıyorum. Direkt böyle uçuralım kafasındayım. Ondan sonra gidiyoruz rakiplerimizi şefte tokatlıyoruz. Kanka şunun içinden çıkmayın oraya gidene kadar ya. Bak burada zaten var füzesi müzesi bak. Kankam onu sen mi aldın be? Ben daha iyi bozardım la. Oğlum neye çarptım lan? Tamam devam ettirelim. Ben bu sefer devam ettireceğim arkadaşlar. Ben bu sefer devam ettireceğim. Oğlum kim vuruyor bize lan? Aşağı arkadan mavi mi gelmiş? Aynen bunlar gelmiş bizi bozmaya. Neyse devam. Devam, hiç umursamıyoruz arkadaşlar. Uçursun bize. Sıkıntı yok. Bir kere de böyle oynayalım ya. Deminden beri şey yapıyoruz sürekli. Şu an bunu füze atacak, ondan kaçıyorum. Yumruk atacakmış pardon. Kaçıyorum kanka ben. Bana vuramazsın onu. Onu bana vuramazsın, onu geç. Ben bu bombayı yerine ulaştıracağım. Şu an öndeyiz. Ama tek başıma yetemiyorum. Şu an bir 2-3 kişi daha olsak burada çok rahat gideceğiz. Şu bizi hiç rahat bırakmıyor. Oğlum niye oraya gittin lan? Manyak. Onların arabası hareket etmiyor. Ne yapıyorlar? Bizi de bozmuyor ki bunlar şu an. Ne yapıyorlar yani anlamıyorum. Gelme. Gelme, ne geliyor? Al. Uç bakayım sen biraz. Sen biraz uç, sen biraz süzül havada. Aa lan bana nasıl vurdu o? Yuh! Ha tamam. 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 Adam vurmamış. Adam vurdu sandım orada, sinirlenecektim tam. Kanka sen bu uç ya. Ben gireyim ona. Biri girdi onun içine. Vurma vurma. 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 Allah. Güzel. Tık. Biraz da troll takılalım arkadaşlar. Biraz da Allah. Oğlum o ne lan? Haritanın dışına çıktım geldim.
Tık. Oğlum dur. Dur dur, bırak beni. Beni bırak ya. Tık. Ulan fena koymuştum şu önümdekine var ya. Uçacaktı. <laughs> Takip etmek daha zor gördüğünüz gibi. Ama adamları bozacağınız zaman gidiyorsun abi adamın yanına. Sık sürekli, adam neredeyse açısına doğru tut sık yani. O daha kolay. Takip edince sinir oluyorsun. İlerleteyim diye uğraşırken arkadan o kadar çok taciz ediyorlar ki yani. Bence gerek yok. Gidin rakibinizi bozun arkadaşlar. En mantıklısı rakibi bozmak. Bombayı ilerletmek yoruyor gerçekten. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün Bugs Bunny etkinliğini oynadık. Yeni ve farklı bir etkinlik olmuş. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.